İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor, kendi sahasında konuk ettiği Çorum Futbol Kulübü ile 1-1 berabere kaldı. Vanspor Futbol Kulübü son haftalarda çıktığı lig maçlarında kaybetmese de kazanmakta da güçlük çekiyor. Son 5 lig maçında 4 beraberlik ve 1 galibiyet alan Vanspor, playoff iddiasını her şeye rağmen sürdürüyor.
Volkan Okumak son çizgide geriye bıraktı. Yerden vurdu Recep, kaleci. Maçtaki ilk
Vanspor Futbol Kulübü ligin 31. hafta maçında kendi sahasında Çorum Futbol Kulübü'nü konuk etti. Van Atatürk Şehir Stadı'nda oynanan maçta Silahtaroğlu Vanspor Futbol Kulübü sahaya Aydın Bağ, Emrah Tacir, Uğur Adem Gezer, İsmet Kavuştu, Miraç Acer, Taha Gür, Ogün Özçiçek, Mehmet Özdıraz, Barış Gök, Barış Sağır ve Kubilay Akyüz ile çıktı. Çorum Futbol Kulübü ise sahaya Hasan Hüseyin Akınay, Recep Türköz, Murat Yıldırım, Burak Çalık, Okan Okumak, İsmet Benli, Mustafa Eren Damar, Hakkı Can Aksu, Mehmet Akyüz, Sefa Akın Başıbüyük ve Mahsum Çapkan ile çıktı. Maçın ilk bölümünde baskı kuran ve ilk dakikalarda etkili ataklar geliştiren Vanspor Futbol Kulübü 3. dakikada gole yaklaştı.
Taha bir fake hareketi. Taha içeride en sola geriye doğru önünde buldu. Vurdu, savunmadan sekti.
Vanspor 24. dakikada Mehmet Özdıraz'ın penaltıdan kaydettiği gol ile 1-0 öne geçti.
Mehmet ve gol! Profesör iş başında. Profesör iş başında Mehmet Özdıraz. 7. golü bu.
Maçın 34. dakikasında konuk ekip Çorum Futbol Kulübü'nü hızlı geçti.
Kubilay'la kaçırdık. Savunma dengesiz yakalandı. Hem Mahsun'u hem de Mehmet Akyüz'ü bir anda savunmada unuttuk.
Mehmet Akyüz müsait durumda kafa vuruşuyla topu Vanspor ağlarına taktı ve skora eşitlik getiren isim oldu. Ligin ikinci devresinde iyi bir çıkış yakalayan ve playoff potasının içine giren Vanspor, son hafta maçlarında kaybetmese de kazanmakta da güçlük çekiyor. Son 5 lig maçında Vanspor Futbol Kulübü 4 beraberlik alırken bir maçtan ise galibiyetle ayrıldı. Vanspor Futbol Kulübü 55 puanla 4. sırada bulunuyor.
Profesör iş başında. Profesör iş başında Mehmet Özdıraz. 7. golü bu.